Sevgili dostlarım, sohbetime başlamadan önce hepinizi en içten sevgilerimle selamlıyorum. Sağlık sorunu nedeniyle Ramazan'ın başından itibaren sizlere sunmayı düşündüğüm videolarımı ancak şimdi başlayabiliyorum. Bugün Ramazanname başlığı altında Ramazan boyunca orucun tanımı, üzerimize yüklediği sorumlulukları ve Ramazan ayı ve getirdikleri hakkında bilgilendirme yapacağım. Ramazan ayı Yüce Allah'ın kitabı Kur'an'ı kullarına öğretme ve hayata geçirmelerini sağlama projesidir. İslam'ın temel ibadet esaslarından birini oluşturan orucun tutulmasının emredildiği, emredildiği aya Ramazan adını bizzat Yüce Allah verir. Ramazan ayını diğerlerinden ayıran en büyük fark ve en faziletli ay yapan özelliği, İslam'ın temel kaynağı Yüce Kur'an'ın bu ayda indirilmiş olmasıdır. Yani Ramazan'ın bir Kur'an ayı olması özelliğini, önceliğini ve güzelliğini taşımasıdır. Yüce Allah kitabı Kur'an'ı bu ayın içinde gizlediği bin aydan daha hayırlı ilan ettiği Kadir Gecesi'nde indirdiğini, bu adı verdiği ayrı bir sureyle beyan ve ilan eder. Surenin Türkçe içeriği şöyledir. Kuşkusuz biz bu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin nasıl bir gece olduğunu sen nereden bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan çok daha hayırlı ve çok daha değerli bir gecedir. O gece Allah'ın buyruğuyla melekler ve özel görevliler her işi ve isteği yerine getirmek için hiç durmadan gökten yeryüzüne inip çıkar. O gece akşamın girmesinden sabahın aydınlanmasına kadar kurtuluş ve esenliğe ulaşmanın bir imkanı ve aracı konumundadır. <clears throat> Kutsal Kur'an'ın indirildiği Kadir Gecesi'nin bir ayın içinde olacağı açıktır. Bu gecenin içinde bulunduğu kutsal ayın da Ramazan ayı olduğunu Yüce Allah şöyle beyan ve ilan eder.
Tanrısal ve bilimsel ilke ve gerçeklerle onlarla örtüşmeyen yanılgı ve sapkınlığın birbirinden ayrıldığı, doğru yolla eğri yolun açıkça belirlendiği, insanlara dosdoğru yolun kılavuzu Kur'an, Ramazan ayı içinde indirilmiştir. Bilinmesi ve üzerinde öncelikle ve önemle durulması gereken noktanın Yüce Allah'ın kutsal Kur'an'ını indirmeye, Rabbinin yüce adıyla ve onayıyla oku, öğren, bilgi edin buyruğuyla başlatmasıdır. Yüce Allah, Yüce Allah'ın elçisinin görevine bir diğer ifadeyle dininin tebliğine oku, öğren, bilgi edin buyruğuyla başlatması birkaç noktanın altının çizilmesini gerekli kılar. Bunlardan birincisi peygamberine en kısa zamanda okuma yazmayı öğrenmesi gerektiğinin vurgulanmasıdır. Çünkü cahil bir kişinin insanları bilgilendirmesi, eğitip ileriye taşıması mümkün değildir. İkinci nokta, bu emir yalnızca peygamber atanan Muhammed'e özgü bir buyruk değildir. Kıyamete kadar yaşayacak olan her devri ve herkesi kapsar. Allah katında okuma yazma bilmeyen kişinin hiçbir yeri ve değerinin olmadığını çok net bir şekilde daha Kur'an'ın ilk ayetleriyle beyan ve ilan edilmiş olur ki üzerinde ne kadar durulsa azdır. Üçüncü çok önemli nokta, evrende hiçbir inanç, hiçbir ideoloji, hiçbir din İslamiyet'te olduğu gibi oku, bilgi edin, insana bilmediğini öğreten, kalemle yazmayı belleten, iyilikseverlerin en iyisi olan Rabbinin verdiği imkanlarla oku emriyle ve cümlesiyle başlamamıştır. Bu onur İslam'a aittir. Daha önce de belirttiğimiz gibi bu buyruk da her insanadır ve herkesi ilgilendirir. Evrende kapsamadığı hiç kimse yoktur. Bu bağlamda Yüce Allah'ın evrenlere rahmet olarak gönderdiği elçisine verdiği ilk ve kesin talimatlarının başında sakın cahillerden olma, hiçbir zaman cahilliğe ve cahillere prim verme, bilgisizlerden yüz çevir, cahillerden uzak dur. Daima bilgi ve aydınlığın yolunu tut. Sakın kendileri bir şey bilmeyen, egolarının sapkınlığını yol edinen, yol edinenlerin peşine takılma. Çünkü onların Allah'tan başlarına gelecek olan hiçbir kötülüğü savmaya güçleri yetmez.
Asla bilmediğin bir şeyin peşine takılma. Çünkü öğrenmeden sorumlu göz, kulak, kalp hepsi bilgisizliğin doğuracağı kötü sonuçlardan sorumludur ve işlenilen suçun cezalarını hep birlikte çekerler. Şayet sana gerçeğin bilgisi verildikten sonra bilgisizlerin sapkın arzularına uyacak olursan, Allah'ın vereceği cezaya karşı ne bir koruyucun olur ne de kendine bir yardımcı bulabilirsin. Buyrukları yer alır. Bu buyruklar doğrultusunda bilgisizlik değerlendirildiğinde üç bakımdan en büyük günahı teşkil eder. <clears throat> Söylüyorum. Birincisi, Yüce Allah'ın oku ve bilgilen emrine uyulmadığından dolayı girilen günahtır. İkincisi, Yüce Allah'ın sakın cahillerden olma yasağına uyulmadığı için işlenilen günahtır. Üçüncüsü, Allah'ın tüm emirleri ve yasakları ancak bilindiğinde yerine getirileceğinden ve cahil kalındığında bunların hiçbiri gereği gibi yerine getirilemeyeceğinden kabul edilebilir insan ve Müslüman olamamanın suçu ve günahıdır. İşte Yüce Kur'an'ı kutsal kılan özelliğinden biri, hatta birincisi bu cahillikten kurtulmak, bilgilenmek gerek ilkesidir. Kur'an'ın bu ve benzeri apaçık mesajlarından anlaşılacağı üzere Yüce Allah özellikle, öncelikle, önemle ve onlarca kez tekrarlayarak indirmiş olduğu kitabı Kur'an'ın öğrenilmesini, anlaşılmasını, uyulmasını, öğretilmesini, açıklanmasını ve yaygın halde hayata geçirilmesini, yani yaşanmasını emreder. Bunun en kolay, en güzel, en çabuk bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlamak, sağlamak için de Yüce Allah, İslam'ın temel esaslarından biri olarak günde beş vakit kılınmasını emrettiği namazların her rekatında Kur'an'ın okunmasını zorunlu kılmıştır. Yüce Allah'ımızın namazlarda Kur'an-ı Kerim'in mutlaka okunmasını emretmesi, kendine özgü bir ibadet olan namazla Müslümanlara din eğitimini ve öğrenimini zorunlu hale getirmesi demektir. İslam'ın dışında ibadeti zorunlu eğitimin ve temel öğretimin esası yapan dünyada başka bir din, inanç, ideoloji mevcut değildir.
Bilindiği üzere Cebrail her Ramazan ayında Allah elçisine o ana kadar indirilen Kur'an'ı okur, peygamber de onu takip eder, vefat ettiği sene içindeki Ramazan, Ramazan ayında da Kur'an baştan sona iki kez okunarak kitaplaştırılır. Allah elçisinden sonra İslam tarihi boyunca Müslümanların Ramazan ayında Kur'an'ı hatmetmeyi bir gelenek haline getirmeleri çok güzel ve çok önemli bir uygulamadır. Ancak Arapların dışındaki Müslümanların mukabelelerini kendi dillerine çevrilmiş bir mealden okumamaları, içeriğini hiç anlamadıkları Arapça mushaf, mushaftan tilavet ve takip etmeleri maalesef bilgilenme bağlamında kendilerine hiçbir katkı sağlamamış, sağlamamakta ve sağlamayacaktır. Oysa her Müslüman için en önemli, en öncelikli ve en gerekli olan şey Kur'an'ın ne dediğini anlaması ve ilkelerini hayata geçirmesi, yani yaşamasıdır. Anlamı bilinmeyen bir kitaptan yararlanılmayacağı ve uyulmayacağı açıktır. Bu nedenle en azından Diyanet ve ilgili kurumların ve görevlilerin Ramazan ayı boyunca Kur'an'ın hem Arapçalarını hem de ardından mutlaka kendi dillerinden bir çeviriyi okumaları gerekir. Bu Kur'an'ın emrettiği en önemli farzdır. Yoksa Allah'ın buyruklarını öğrenmeleri ve yerine getirmeleri mümkün değildir, olmamaktır da. Kur'an'ı okumak, anlamak, üzerinde düşünmek, emredileni yerine getirmek, yasaklarından uzak durmak, ibadetlerin en hayırlısıdır. İçeriği anlaşılmayan bir kitabı yalnızca okuyup dinlemekle Allah'ın buyruklarının öğrenilmeyeceği ve yerine getirilmeyeceği açıktır. Sevap kazanma amacı ve umudunun eylemsel bağlamda hiçbir işe yaramayacağı ve de yararının olmadığı ortadadır. Özetle Ramazan ayı içinde her Müslümanın ana dilinde mutlaka ama mutlaka Kutsal Kur'an'ın bir çevirisini, zamanı varsa tefsirini okuması dinen boyun borcudur. Allah'ın kitabının içeriğini bilmeyen bir kişinin gerek Müslüman olmasının ve kalmasının imkan ve ihtimali yoktur, olmaz da. Sevgili dostlarım, birinci bölümü bugün böylelikle bitiriyor. Yarın inşallah kaldığımız yerden Ramazan ayının önemine ve özelliğine değinmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.